Adana'da hastane otoparkında motosiklet çalan şüpheli güvenlik kameralarına yansıdı. Hastaneden çıkmadan polis tarafından yakalanan şüpheli eve dönmek için motosikleti aldım, geri götürecektim dediği öne sürüldü. Motosiklet hırsızlığı 11 Ekim'de akşam saatlerinde Adana Şehir Eğitim Araştırma Hastanesi otoparkında meydana geldi. Şüpheli bir süre ağacın önünde bekledikten sonra otoparka doğru yöneldi. Şüpheli burada güvenliklerin yanında otoparkta bulunan bir motosikleti çaldı. O anlar an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Motosikletin çalındığını fark eden güvenlik görevlisi durumu polise bildirdi. Bölgeye Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri sevk edildi. Polis şüpheliyi motosikletle hastaneden çıkamadan yakaladı. Gözaltına alınan şüpheli emniyete götürüldü. Şüpheli ifadesinde ayak baş parmağımda ağrı olduğu için hastaneye gitmiştim. Aracım olmadığı için eve dönmek için motosikleti aldım, geri götürecektim dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.